Çocukta kask var. Motoru süren çocukta kask var ama sanırım arkadaki kızda kask yokmuş. Plaka 77 ADP 618. Öğrenci de olabilir. Öğrenci miymiş abi onlar? Arkadaki kıza kalp masajı falan yaptılar da yaşamıyor muhtemelen. Traktörü süren amcamız. Bu da buralı bir amca herhalde.
Serkan! Emniyet şeridi getir, emniyet şeridi.
Muhtemelen hayatlarını kaybettiler. Çocuğun kafasında kask falan var ama abi kenardan muhtemelen son sürat görüş.
Siz olay yerini bir boşaltır mısınız?
Tamam.
Boşaltın olay yerini. Hadi boşaltın. Boşalt olay yerini.
Yani üstünde kimlik göremedim. Sadece plaka var. Allah rahmet eylesin diyeyim. Ne diyeyim abi. Şeyde.